Abicim, seninle ilgili biraz bunları biliyor musunuzlar var.
Evet abi.
Birkaç bir şey okuyayım mı? Belki pek kimse bilmiyordur. Ha? İster misin?
İsterim abi, buyur.
Annesiyle babası amca çocuğuymuş. Birlikte büyümüşler. Babası seyyar satıcı, çeyizlik eşya dikip satıyormuş. Annesi ev hanımı ve çeyizlik dikiyormuş. yirmi dört yaşında bir erkek kardeşi var. Sinema T V okuyormuş. Yoksul bir çocukluk geçirmiş. Büyüdüğü yerlerde racon birini döverek değil, lafla cezalandırmakmış. Turabi'nin aforizmaları da o dönemlerden aklında kalanlar laflarmış. Doğru mudur bu?
<laughs> Doğrudur abi.
Öyle mi? Oralardan kalma mı?
Doğrudur abi.
Doğru. Ama o zorlukları hep cebine atmışsın yani.
Valla bu kadar yararlı olacağını bilmiyordum abi.
<laughs> Peki giderken Survivor'a çalışmış mıydın?
<laughs>
Biraz da vardı herhalde böyle ceptekilerin dışında da.
Ne kadar çalışsan da o açlıkta akılda kalmaz abi.
Evet.
Yani ne kadar çalışsan, e, ezberlesen de akılda kalmaz. Az çok siz biliyorsunuz oyunculuğu, ezberin e, ne demek olduğunu.
Doğru.
O yoklukta hiçbir zaman akılda, akılda kalmaz. Onlar benim geçmişimden kalan şeyler.
Ya bir ara bir bölümde arka arkaya yirmi mani birden saydırdın yani hani. Doğru mu? Bir de öyle bir bölümümüz de vardı yani. Peki. Ee, çocukluğunda birinden hoşlandığında bunu ona söylemek yerine defterine ya da sokakların duvarlarına dörtlükler yazarmış. Sen bayağı yani bulduğun yere döşüyorsun da yani sadece lafla değil yani.
Taşkın, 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 taşkın derler.
Ha, taş, taşkın taşkın.
Kapı zillerini çalar onlar falan.
Taşıyor evet.
Öyle öyle miydin sen?
Ne bileyim, bizim zamanımızda öyle bir kıza telefonla ya da e, ne bileyim başka bir benimle çıkar mısın gibi laflar yoktu abi. Birincisi
Ay çok e, yaşlıymış gibi.
Gerçekten senin zamanında o yoksa bizim zamanımızda
E ya
ya da benim büyüdüğüm yerde diyeyim abi.
Sen zamanı söyleme, ben hiç söylemeyeyim.
Daha güzel olur.
ya
hayır dedi ya duvara falan yazıyormuş. Ya o kız duvardaki yazıyı görmezse, yani o duvarın önünden geçmezse.
Ee, gitti gider. Gitti gider.
canım o da gidip başka bir semtteki duvara yazmıyor. Kızın oturduğu yerin duvarına yazıyordu.
Hayır canım, kız üstün kız üstüne alınmadı mesela.
Ha, kız üstüne alınmadı.
Ha.
Evet.
Boşa gidiyor abi.
Ha?
<laughs>
O öyle, öyle, öyle yazmıyor ki, o bir kıza yazmıyor. Duvara yazıyor hangi kız alınırsa.
Hangi kız üstüne alırsa? <laughs> Çok iyi bir.
Yani bekliyor bakalım alınanı çıkacak mı oradan diye yani alınan varsa.
Kime denk gelirse.
Sokakta dans eden e, çocukları izleyip break dansa merak sarmış. Hırs yapıp dans etmeyi öğrenmiş. Babası terzi olmasını istemiş. Babasına benim hayatım başka deyip on beş yaşında evden ayrılmış. Yazlık yerlerde animatörlük yapmış. Herkesin atarlı olduğu bir mahallede kendini korumak için tekvandoya yönelmiş. Kendini tanı- tanıtmak için benimle dans eder misin yarışmasına girip finale kadar gitmiş ama elenmiş. Seyfi Dursunoğlu ile bir kez yarışmacı ayrılırken ağlamış. İlk kez bir yarışmacı ayrılırken ağlamış. Turabi'yi götürüp Taksim'e bırakmışlar.
Bu nasıl bir şey? Yarışmadan sonra götürüp bir yere mi bırakıyorlar senin işin bitti diye. Bırakmışlar ve kalacak hiçbir yeri yokmuş. Sokaklarda dolaşırken iş arıyorum dediği herkes ne işi ya gel bir fotoğraf çekelim Turabi deyip dönmüş arkasını. Geceleri sabaha kadar açık olan internet kafelere gidip uyumuş. Vay arkadaş, buralar var yani. <laughs> Dövüş için uzak doğuya gitmiş. Tayvan'da kafes dövüşü, Tayland'da Muay Thai yapmış. Ayağı çatlamış, ayağı kırılmış. Sizli bizli konuşmayı beceremeyip lanlı lunlu konuşuyor diye Acun'dan azar yemiş. O azar o kadar dokunmuş ki gidip diksiyon derslerine başlamış.
Oo.
Doğru mu bu hikaye?
Doğrudur abi.
Ya bir tane vardı, onu atladım. Esas o enteresandı. L G S okuyamamış, L G S'yi kazanmış. Dalga geçenlere inat. Survivor'a gittiği bütün şort ve tişörtlerini yarışmaya giderken kendisi dikmiş.
Aa. <laughs> Bir ta
Bütün ülkenin tepki göstermediği şeye bir tek sen tepki göster.
ama ne bileyim hiç beklemedim yani.
Patladı o ağ havada. Hayır, daha başka bir şey vardı ya. Ha? Terzilik yapmış.
E, ay.
Annesiyle birlikte çeyizlik dikermiş. Mersin'de pek çok kızın, genç kızın çeyizi Turabi'nin elinden çıkmış. Gerçek bunu da bu da var mıydı yani?
Doğrudur abi.
Şimdi mesela otursan çeyizlik dikebiliyor musun?
Dikerim abi.
Kaneviçe maneviçe.
<laughs> Hepsini dikerim abi.
Her şey var yani.
Aynen.
Vay arkadaş.